Türkiye'nin merakla beklediği, nefesini tuttuğu, nefeslerin tutulduğu dev maç. Dünyanın sayılı derbilerinden biri. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi pazartesi günü oynanacak. Ama bu derbi daha başlamadan herkes santraya gitti ve bu derbiyi başlattı bile. Hepimiz oynuyoruz. Kaleye Muslera'yı koyuyoruz, Güney'i koyuyoruz. Öbür tarafta acaba Livakovic oynar mı diyoruz. Osimhen mi En-Nesyri mi diyoruz. Mertens mi yoksa Gabriel Sara mı on numarada oynar? Lemina Torreira ikilisini altı sekiz yapar mı? Fenerbahçe'de Yusuf Akçiçek mi oynar yoksa Djiku mu? Hepsini konuşuyoruz. Mourinho sahaya çıktığında neler olacak? Okan Buruk neler yapacak? Hepsini, hepsini, hepsini kafamızda oynuyoruz. Biraz önce Sayın Başkan Ali Koç, Jose Mourinho, Acun Ilıcalı, Mario Branco, İrfan Can Eğribayat hepsi Sarıyer'de çok önemli bir balıkçı. Türkiye'nin tanıdığı önemli bir balıkçıdaydı.
Kahraman ya.
İsim verince reklam oluyor ya.
Niye beni yok? Niye reklam abi bu haber bu. Balıkçı kahramandalardı.
Evet.
Türkiye'nin bir numaralı balıkçısı kahraman dükkanı yani orası. Yani bu reklamı değil, değil kahraman reklamına ihtiyacım var.
Yo.
Balıkçıya gitmişler işte orada yemek yemişler. Ne kahramanın reklama mı ihtiyacı var?
Evet e, sevgili seyirciler, balıkçıdalardı ve orada yemeklerini yediler. Sinan abi bir iki üç saat yemek yediler.
Ne güzeldir de biliyor musun?
Ondan sonra kalkan, kalkan.
Karnım da aç biliyor musun? Canım da. Bir şey söyleyeceğim sana. Karnım da aç biliyor musun? Karda da şimdi olmuştur da. Karnım da aç. Kaç saattir? on sekiz saat diyeti yapıyorum Ertem.
Of of. Ciddi mi?
Mecbur. Başka türlü nasıl böyle formda kalacağız? on sekiz saat.
Evet maşallah.
Yarın on ikiye kadar bir şey yememem lazım.
Ben dayanamam. Ben vazgeçtim.
Yarın on ikiye kadar.
Ben her şeyi yiyorum ya.
on sekiz saat.
Hiç.
Yarın on ikide yiyeceğim Allah'ın izniyle.
Gece canım gofret istiyor yiyorum. Çerez istiyor yiyorum.
Olmaz işte sen ama bende, bende şeker var, hepsi var.
Çay koyuyorum, kahve koyuyorum.
Şeker var, trigliserit var. Biliyor musun onların ne olduğunu?
Sen de şekere gerek yok ki. Sen zaten çok şeker bir adamsın Sinan abiciğim.
Şey, o ayrı da şeker ama olmasın.
<laughs>
Şeker var, trigliserit var, kolesterol var, tansiyon var.
Of of. Ya dur Sinan abi.
Daha sayayım mı?
Çok yaşlıymışsın gibi, aslan gibisin maşallah ya.
Gut var, reflü var. Gut var, reflü var. Daha sayayım mı? Yok yok.
Ya yok be Sinan abi, aslan gibisin, Allah nazardan esirgesin.
Zenginlik işte hepsi var bende. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Zenginlik işte, bir daha söyle.
Zenginlik hepsi var bende.
<laughs>
Ertem bir şey söyleyeceğim sana. Yalnız Sivas, Sivas'ın da sıkıntı var. Sivas'ta var, Konya'da.
Sivas, Konya hepsi.
Sivas'ta Konya sıkıntı var. Alanya yırtabilir yukarıya doğru ama ben sana bir şey söyleyeyim. Yani Gaziantep, Gaziantep e, yirmi üç yarın yerse yenerse yirmi altı yapabilir.
Antalya çok kritik bir galibiyet aldı.
Yukarı gidebilir.
Bak önünde.
Ama ha, önünde ben sana bir şey söyleyeyim yani.
Ragnar.
Şimdi Trabzon yirmi dokuz, e, Gaziantep yirmi dokuz, Alanya yirmi sekiz, yirmi beş, şu Bodrum, Bodrum, Sivas, Konya, Bodrum, Sivas, Konya yani on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bunlardan dördü düşer arkadaş. Gaziantep'e bir şey olmaz. Alanya'ya da bir şey olmaz. Alanya yirmi üç, iyi takım Alanya. Fena, fena takım değil bunlara göre ama Konya, Sivas, Bodrum, Kayseri, Hatay, Adana Demirspor bunlara bunlara bir şey olabilir bunların içinde. Adana Demirspor, Hatay'ın işi zor. Kayseri'nin işi çok zor.
Kayseri'nin yirmi iki maçı, bir de bay. Ha, yirmi iki, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz. Evet, kazanırsa yapabilir. Şimdi tabii abi Türkiye,
Ragnar da diyor Sinan abi doğru söylüyor diyor.
ya Türkiye sanki iki tane takım var. Fenerbahçe, Galatasaray.
Ya bravo Sinan abi.
Başka takım yok. Aşağılarda ne oluyor? O yukarıda başka orta, yani Beşiktaş nedir, Trabzon falan bilmem ne hiç falan hiç sayılmıyor. İki tane takım var. İki tane takım konuşuluyor. Hakem konuşuluyor. Yabancı hakemmiş, bilmem ne hakemmiş, gelecekmiş, gidecekmiş falan, oynayacakmış. Ya kardeşim. Şimdi buradan ne diyor bu Fenerbahçe? Yapı var diyor değil mi? Yapı, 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 yapı.
Evet.
Oynayın görelim pazartesi günü. Yabancı hakem.
Yıkın yapıyı da.
Yapı. Şimdi buradan Galatasaray'a da sesleniyorum.
Madem öyle.
Hep söylüyorum Galatasaray'a. Zaten iyi takımsınız. Ve sen A Z Alkmaar maçıymış, bilmem ne maçıymış falan filan. Avrupa maçları falan filan boş ver. Türkiye'de iyi misin? İyisin. Türkiye'ye bakıyoruz. Yabancıymış, yerli hakemmiş, yok işte bilmem ne hakemmiş, yok şöyleymiş de Mariborluymuş ya bilmem ne falan filan. Bırakın arkadaş bu işi. Çıkın oynayın. İyi takım kim görelim. Kim hak ediyor bu şampiyonluğu görelim. Galatasaray yenerse desin ki al kardeşim yapıda mapıda falan yoktu. İstediğiniz hakemi de getirdiniz. Onunla da yendik sizi. Fenerbahçe aynı şekilde yenerse şampiyonluğun büyük favorisi olur. Olay biter. Yani çıkın oynayın. Nedir kardeşim bu kıyamet kopardınız? Yabancı gelecek bilmem ne gelecek de ne olacak? Yabancı hakem gelirse ne yapacak? Yerli gelirse çok mu iyi yapacak? Yerli gelecek ne yapacak? Elini ayağını bulaştıracak. Hangi maçı bak bu maçı Ertem hangi yerli yönetirse yönetsin o yerli hakemin düdüğü asılır. O hakem maçtan sonra idam olur.
Evet. Yüzde yüz katılıyorum.
Hiçbir türlü o hakemin, anladın mı? Kendini kendini bir takıma, yani her iki takıma da mutlu et, ettiremez, mutlu edemez, bir de onları kabul ettiremez.
Kabul ettirmesi.
Çünkü çünkü Türk hakemine karşı öyle bir hava gelişti ki inanılmıyor. Vereceği karara inanmıyorlar, güvenmiyorlar. Öyle bir algı oluşturuldu. Şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu ne dedi?
Eymen.
İbrahim Hacı Osmanoğlu ne dedi? Türk hakemleri, benim ben olduğum sürece Türk hakem değil mi? Türk hakemleri, yabancı hakem gelemez.
Evet.
Ben hep Türk hakemleri. Abi sezon başından beri kaç tane Türk hakemi gitti ya? He? Eskiden sevgili seyirciler, eskiden bir derbi dediğin zaman dört tane, beş tane Türk aday sayardık, hakem sayardık. Hadi sayın bakalım.
On numara.
Galatasaray Halil Umut Meler istemiş. Fenerbahçe kimi söyleyecek?
Bunu yazalım mı Sinan Engin?
Beş tane. Evet.
Galatasaray Halil Umut Meler'i istemiş.
Evet.
Yazın arkadaşlar.
Halil Umut Meler gelsin yönetsin demişler mesela.
Yazar mısınız?
Yazın.
Özel haber Sinan Engin Galatasaray Halil Umut Meler istedi.
Şimdi, şimdi peki tamam tamam Halil Umut Meler istedi. Fenerbahçe birini istedi. Yani inanıyor musunuz Halil Umut Meler'in bu maçı?
Benden de tweet atın.
Halil Umut Meler'in bu maçı bitirebileceğine inanabiliyor musunuz? Bitirebilir mi? Çünkü bakın layıkıyla da yönetse, hata da yapmadığını biz kabul etsek, sahadaki futbolcular o anda kabullenmiyorlar arkadaş. Türk hakemine karşı bir e, antipati ve Türk hakemini küçümseme var. Türk futbolcularda da var şu an.
Evet. Evet.
Bakın futbolcularda da var. Dolayısıyla evet geldi şimdi ne bu? Derbi hakemi Slavko Vincic. Gelsin kardeşim. Galatasaray, Fener görelim hanginiz iyi takımsınız. Görelim. Er meydanı. Çıkın görelim. Ak bir çıksın.
O.
Çıksın görelim kardeşim. İyi takım, kötü takım, hangisi iyi takım görelim ya. Biz de buradan karar verelim. Ha bu hakem Slavko Vincic değil mi? Hakemlik hayatı biter kardeşim. Eğer bir hata yaparsa bu koca Galatasaray kulübü değil mi? Çık yaparsın kasetlerini yollarsın U E F A'ya. Hakem maç alamaz. Maç alamaz bir daha. Şikayet ettiğin zaman bunu. Gösterirsin kaseti. Bu, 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 bu kararları verdi dersin. Bir daha maç alamaz. Öyle basit değil. Pazartesi akşam maçı yönetti. Salı sabahı çıktı evine gitti falan filan. Öyle bir dünya yok.
Evet.
Öyle bir dünya yok. Yani istediğini yaptı. Şimdi Türk hakeminin de ne yapacağını bilemiyorsunuz. Aslında ben Galatasaray'ın şuna ben aslında kızdığına inanıyorum Ertem. Galatasaray aslında şunu kabullenmiyor. Hani Fenerbahçe istedi de oldu bana göre. Ya arkadaş sen takımına güvenmiyor musun ya? Galatasaray takımına güvenmiyor musun ya? Fenerbahçe yani ne yapacak? Yabancı hakem gelince Fenerbahçe imtiyaz falan mı gösterecek yabancı hakem?
Kariyerini bitirecek.
Yok. Kariyeri biter hakemin. Çıkın oynayın görelim. Kim iyi takım? Galatasaray iyi takımsan yap dokuz puanlı. Şampiyonluğun yüzde doksan beş garantile. Yap garantile kardeşim. Bitir işi. Nedir kardeşim ya? Bütün hafta sizden ya. Yap yabancı hakem şöyle oldu, yabancı hakem böyle oldu, yabancı istemiyorum.
Icardi görüntüleri.
Onu istiyorum, bunu istiyorum. Yeter, bırakın bu işleri ya. Nihayetinde bir doksan dakika futbol oynayacaksınız. Türkiye'yi teslim aldınız ya. Türkiye'yi teslim aldınız. Bırakın oynayın.
İkisi de.
Bırakın oynayın kardeşim ya. Çıksın çocuklar oynasınlar. Aslan gibi oynasın. Kim iyi takım oynasın. Yani Fenerbahçe yabancı hakem gelecek. Fenerbahçe yabancı hakemle kazanacak. E biz burada konuşmayacak mıyız yani? Ben yarın söylerim pazartesi akşamı zaten. Evet, hakem Fenerbahçe'yi tuttu. Galatasaray Kulübü de orada eli armut toplamıyor. Yaparsın kasetlerini, hazırlarsın, yollarsın hakeme de. Biter gider bu iş. Öyle basit değil bu işler. Bunun T F F'de bunun takipçisi olur, bunun sorumlusu olur.
Son dakika yazın.
Yani Yapmayın ya. Bu nedir ya? Yabancı hakem, yabancı hakem. Evet, Serdal Adalı helal olsun. O da yarın demiş. Ben de yabancı hakem istiyorum.
Dün dedi evet.
Herkes yabancı ister bundan sonra. Ama peki tamam.
Beşiktaş'ın hakkı mı şu anda Beşiktaş Galatasaray, Beşiktaş Fenerbahçe derbilerine?
Peki tamam. Peki tamam. Arkadaş bizim peki bizim Türk hakemlerimiz ne olacak?
Yazsanıza Icardi İstanbul'da diye.
Bizim bu Türkiye'deki hakemler ne yapacak? Bu bizim Türkiye'deki hakemlere birazcık şey vermemiz lazım. Yani e, bunlara biraz güven vermemiz lazım. Bu hakemlerimizi biraz desteklememiz lazım. Bunlara sahip çıkmamız lazım. Tamam, bunlar da yani doğru düzgün maç yönetmiyorlar, o ayrı. Ya şimdi onu diyoruz arkadaş. Şimdi tamam. Yabancı hakem, yabancı hakem tamam diyoruz da.
Bir benim sesimi kısar mısınız?
Belçikalı yabancı hakem geldi. Hatırlarsanız ben var konuşmalarında söyledim değil mi? Yabancı hakem geldi, ne yaptı? Oğuzhan Çakır'ın pozisyonuna, Mertens'in pozisyonuna penaltı dedi yabancı hakem. Yani burada bir deneyelim. Ben sana bir şey söyleyeyim. Galatasaray Kulübü çok rahat olmanız lazım ya. Niye kızıyorsunuz ya? Çıkarsın pazartesi günü, yenersin, işi bitirirsin. Al yabancı istiyordunuz. İstediğiniz başka bir hakem var mı? Bir dahaki maça onu getirin dersiniz. Çıkın oynayın. Alın. Kim iyiyse oynasın kardeşim, görelim. Çıkın oynayın görelim. Nedir bu ya? Bıktık ya bütün haftadır ülkede ne ekonomi kaldı ne siyaset, hiçbir şey kalmadı. Fenerbahçe Galatasaray maçına herkes kanalize olmuş. Tamamıyla derbinin hakemi yabancı olmuş. Ne yapacak yabancı hakem? Yabancı hakem ne yapacak? Kolay mı böyle yabancı hakem gelecek burada Galatasaray'ı mı doğrayacak? Hem de Rams Park'ta. Öyle basit değil bu işler. Öyle basit değil. Ben böyle Galatasaray'ın bu işe sevinmesi lazım. Esas Türk hakem, bakın Türk hakem bu maçı daha çok sıkıntıya sokardı. Hiç bilemezsin. Galatasaray'a mı faydalı olacak? Yani ya sonra bunu biz, bu çok artık öne çıktı artık bu laf ya. Bir Türk hakem gelirse falanca takımı koruyacak veya destekleyecek.
Böyle ne kadar zor.
Yani bu çok yanlış bir tabir, yanlış bir kelimeler yani bunlar ya. Yanlış yani. Ben Galatasaray yönetiminin yerinde olsam Dursun Başkan,
Gürkan.
Dursun Başkan, Dursun Başkan kabul etmedi İbrahim Bey'in değil mi şeyine, görüşmesine gitmedi.
Dursun Özbek Başkan, evet.
Bence Ali Koç Bey'le karşılaşmamak için. Bence onunla hani Ali Koç Bey'le görüşmemek içindir, ben sana söyleyeyim. Kesinlikle, çünkü İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun e, telefonda kendisiyle konuşmuş değil mi? Öyle değil mi? Öyle bir şey değil mi?
Evet, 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 evet.
Demiş, konuşmuş zaten.
Evet.
Dolayısıyla o zaman konuşma. İbrahim Hacı Osmanoğlu kızgın olsa İbrahim Hacı Osmanoğlu'yla konuşmaz. Demek ki Ali Bey'le karşılaşmamak için. Ben buradan ben Fener abi Galatasaray bu kadar kendini niye hafife aldırıyor ki ya? Niye korkuyor Galatasaray ya yabancı hakemden?
Sen, sen aslan gibi takımsın.
Galatasaray korkmuyor. Galatasaray diyor ki niye Fenerbahçe'nin istediğini yapıyorsunuz diyor.
Ya kardeşim buna bir karar vermiş.
Niye Fenerbahçe'nin istediğini yapıyorsunuz diyor.
Bir şey söyleyeyim, buna bir karar vermiş. Buna Futbol Federasyonu karar vermiş.
Siz bu kararı veremezsiniz diyor.
Bir dakika. Ya ben anlıyorum Galatasaray'ın aslında ben bunu anlatamıyorum burada. Söylemek istemiyorum. Ben Galatasaray'ın neye kızdığını çok iyi biliyorum Ertem. Ben Galatasaray'ın neye kızdığını çok iyi biliyorum. Biliyorum ben bunu çok iyi biliyorum. Herkes tanıyorum ben. Herkes arkadaşım benim. Hepsini biliyorum ben. Neyin ne oldu, niye kızdığını da çok iyi biliyorum.
Neye kızıyorlar Sinan abi?
Yok ne alakası, niye kızdığını biliyorum. Niye kızdığını Türkiye biliyor. Ben söylemeyeyim. Ama Galatasaray yabancı hakemle oynamak istemiyor, korkuyormuş gibi hava var yani şu an. Ya niye korkuyorsun ya Okan Buruk ya? Senin takımın taş gibi takım kardeşim. Sen korkma ya. Sen çık oyna. Pazartesi akşamı belki kazanacaksın. Diyeceksin aynen böyle. Al diyecek, çıkacak maçtan sonra Abdullah Kavukçu. Ne İbrahim Hatipoğlu veya Dursun Bey. Bilmiyorum çıkar mı konuşur mu? Al yabancı da istiyordunuz. Yabancı da oynadık. Sizi yendik. Dersin biter iş. Ha yenemezsen. Ha o zaman derler ki yenemezsen. Ha derler kardeşim. İşte bak siz de Türk hakemlerle ama biz de seyredeceğiz. İşte siz de Türk hakemlerle kazanıyorsunuz. Tamam da şimdi Galatasaray'ın hakkını yemeyelim. Galatasaray hep Türk hakemlerle falan mı şampiyon oldu yani? Yani hakemler devamlı Galatasaray'ı çok mu yani tuttular yani? Bir de işin bir gerçeği var. Yani Galatasaray takımı bana göre hep iyi takım yaptı. İyi takım kurdu. Ha transferde büyük yanlışlar yapmıştır. Transferleri hatalı olabilir. Ama Galatasaray geçen sene gitmiş rakibini sahasında yenmiş mesela. Ha Fenerbahçe onu orada yenmiş ama işten geçmiş. Ayrı bir konu. Ama Galatasaray yani şu algı var Türkiye'de. Ben buna hep katılmıyorum. Hiçbir zaman katılmıyorum. Galatasaray çok şampiyon oldu ama devamlı hakemler Galatasaray'ı hep itikledi. Hayır. Sen de bir güç varsa, sen iyi bir takımsan seni zaten hakem itikler, o ayrı.
Bir.
Hakemler sana destek olur Ertem, değil mi? Sen de. Sen ne yapıyorsun? Devamlı Ertem bir şeyler konuşuyorsun, bir yerlerle bir bilgiler alıyorsun. Ne yapıyorsun ya Ertem ya? Beni dinlemiyorsun. Ben de oraya konuşuyorum kendi kendime Ertem ya. Allah Allah. Yani bu algıyı, bu algıyı evet Türkiye bu algı yerleşmiş.